Yürü dedim sana.
Ya bırak beni!
Yürü dedim. İnat etme.
İstemiyorum, gelmeyeceğim, bırak beni!
Bak senin gibi kızım var diyorum. İşe koyacağım seni diyorum.
Ben senin kızın...
İşe koyacağım. Yürü.
Ben senin kızın değilim!
Yürü bak gel gel işe koyacağım.
Bırak beni!
Para kazanacaksın.
İstemiyorum!
Para kazanacaksın.
Ben senin kızın değilim!
Para kazanacaksın diyorum. Yürü.
İstemiyorum, ben senin kızın değilim, gelmeyeceğim!
Ne inatçı çıktın be. Yürü diyorum sana.
Bırak beni!
Gir. Gir. Gir şuraya.
İşini düzgün yapmayanın gözünün yaşına bakmam. Koyarım kapının önüne. Haydi.
Ya bırak!
İnat çıktın. Bir sus bağırma. Yürü.
Bırak!
Ne inat çıktın ha. Yürü. Yürü dedim.
İstemiyorum!
Yürü.
Bırak, gelmeyeceğim!
Heh. Yürü.
Bırak!
Yürü dedim.
Ne oluyor be?
Ha.
Yol geçen anı gibi ne o öyle langır lungur içeri dalıyorsunuz?
Beyim kusura kalma. Yolda biraz atıştık da bu veletle. Al bak sana dokuyucu getirdim.
Bu mu halı dokuyacak?
He ya. Baksana beyim şu parmaklara. Kalem gibi. Bu parmaklar bir düğüm atar şaşarsın ha. Akrabam benim. O da çok iyi dokuyucu ha. Allah vergisi bir yeteneği var bak.
Alsam da haftada iki franktan fazla vermem.
İki frank mı? Beyim bari üç frank ver baksana. Bak fakir kimsesiz. Bir yardımcı olalım Sabiha, sahip çıkalım.
Sen kendi kızına sahip çıkmamışsın, elin garibine mi sahip çıkacaksın? Satmaya getirdin değil mi çocuğu?
Evlat değil bela, bela. Yürü git şuradan, karışma benim işime.
Çocuğun eli ekmek tutacak ama bütün parayı sen alacaksın. Yıllardır doymadın değil mi Sabi sırtından ekmek yemeye?
Yeter yeter. Haydi dışarıda halledin aile meselenizi. Haydi çık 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 çık.
Yok öyle Galip Bey. Ben bu kızı kimseye vermiyorum. Onu köle etmenize izin vermeyeceğim.
Ne kölesi be? Millet dışarıda açlıktan kırılırken mis gibi iş veriyorum. Bunun yerine geçmek isteyen kaç kişi var biliyor musun?
He ya mis gibi. Ondan ötürü bütün işçilerin ecelsiz gibi terk etti gitti değil mi? Sen çıkarın olmadan günahını bile vermezsin Galip Bey.
Bana bak. Sen kim oluyorsun da benim karşımda küstah küstah konuşuyorsun? Aziz'in nişanlısı oldun diye bana ahkam kesebileceğini mi sandın?
Ben Aziz Bey olmadan önce de sizin zulmünüzün karşısındaydım. Bu atölyede işçinin sırtına nasıl bindiğinizi, emeğini alın terinde nasıl Fransızlara yedirdiğinizi en iyi ben bilirim.
Monsieur Pierre'e bu kadar yakın olan sen mi söylüyorsun bunu? Sabrımı taşırma, çık dışarı, defol git hadi. Hadi!
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu kızı size vermeyeceğim. Onun da boynuna zincir vurmanıza izin vermeyeceğim.
Atın şunu dışarı. At çık! Çık! Defol!
Bırak! Bırak!
Bacım hadi. Bacım çık dışarı, çık dışarı bacım çık.
Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim, bırak!
Hadi bacım çık dışarı.
Bırak!
Ver bakayım elleri.
Alacaksın yani kızı.
Çık bacım çık. Amma tantana yaptım be.
Şişt. Hadi ye bunu.
İstemem.
Sen bu saatte ne işin var burada? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yüzün sirke satıyor zaten.
Babamı gördüm.
Ha, sirke belli oldu. Sirkenin sebebi belli oldu.
Yoksa sana bir şey mi söyledi o?
Yok ne diyecek ona? Bulmuş bir tane el kadar sabi. Tutmuş kolundan sürüye sürüye götürüyordu zavallıyı.
El alemin bebesini ne yapacakmış ha? Nereye götürüyormuş el alemin bebesini?
Ne yapacak, sırtından para kazanacak.
Bak hele şu şerefsize.
Götürdü Galip Bey'in atölyesine bıraktı. Ben de dikildim karşılarına. Ben alacağım kız dedim.
Aldın mı?
Alamadım. Galip Bey vermedi. Bir de üstüne beni bir güzel kovdu. Yaka paça attılar beni.
Bu var ya iblis bu, iblis bu, iblis. Bak bunu Aziz Bey duysa var ya, o bütün atölyeyi onun başına geçirmezse ben de Azime değilim. Pis iblis.
Bir şey mi oldu? Mutlu değil gibisin. Aldığım şeyleri beğenmedin mi yoksa?
Yok olur mu öyle şey Aziz Bey? Onca derdini tasanın arasında düşünmüşsün, beni kendine yük etmişsin. Hepsi pek güzeller.
Sen hiçbir zaman bana yük olmazsın. Aksine senin bir gülümsemen benim omzumdaki bütün yükleri hafifletir. Ama ben bu Efnan'ı tanıyorum. Bir şey olmuş. Ne oldu?
Babamı gördüm bugün çarşıda. Yanında da el kadar Sabi. Kızı bir görsen böyle boncuk boncuk pek güzel. Kimi kimsesi yok herhalde fukaranın. Ben gibi. Babam tuttu kolundan Galip Bey'in atölyesine verdi mal verir gibi.
Kızın ne iş varmış Veysi'nin yanında?
Ne işi olacak? Sabi'nin sırtından karnını doyuracak, ekmek kazanacak.
Sen de buna üzüldün tabii.
Sadece çocuğu değil beyim. Galip Bey Efnan'ı da itip kalkmış.
Doğru mu Efnan?
He doğru tabii. O da değil ki. Kolundan tuttuğu gibi sokağa fırlatmışlar paşavra gibi Efnan'ı.
Ben şimdi ona itip kalkmak neymiş göstereceğim.
Aziz!
Aziz Bey Allah aşkına bırak yapma.
Bırakmam. Ne demek itip kalkmak? Sen benim karım olacaksın. Kimse bu şekilde davranamaz sana. Bu amcam bile olsa. Anladın mı?
Aziz yapma.
Evladım dur gitme.
Durmayacağım hala. Duymadın mı yaptıklarını?
Duydum çocuğum ama gitmenin bir faydası yok. Zaten hasta, ölümün eşiğinde görüyorsun. Öfkeyle gideceksin. Ya bir şey olursa Allah korusun vicdan azabından duramazsın Aziz.
Halam haklı Aziz. Bak öfkeyle kalkıyorsun, zararla oturacaksın. Yapma kardeşim.
Bırak çocuğum bırak, Allah'ından bulsun. Sen bir sakin ol, bir bekle. Ondan sonra hesabını sorarsın Aziz ha.
Babam dur babam dur. Bir lokmacık kızsın sen. Nasıl kaldıracaksın sen kendin kadar tuğlayı? İnsafları kalmamış.
Sen o adamlara bağıran abasın.
Oyum ya. O veysi olacak adam da benim babam.
Sen onun kızı mısın?
Kızıyım ya. Senin ne işin var benim babamla?
Ben onun yanında kalıyorum.
Sen babamla mı kalıyorsun?
He ya, anamın akrabasıymış öyle dedi.
Anan nerede senin?
Yok benim anam. Kardeşimi doğururken öldü. Artık ne anam ne kardeşim var. Anasızlık çok zor ama. Ben anamı çok özlüyorum.
Bilirim ben anasızlık çok zor.
Senin de mi anan yok?
Yok. Benimki de sen yaşlarındayken öldüydü.
Ya ben anasızlığa dayanamıyorum. Anamı çok özlüyorum. Hep ağlıyorum. Sen ağlıyor muydun abla?
Ağlıyordum ya. Bak hala ağlıyor. Ama sen ağlama olur mu? Ben seni yalnız bırakmayacağım, alacağım götüreceğim seni.
Yok ben istemem, gelmeyeceğim.
İyi de ne oldu şimdi, demin ağlıyordun.
İşim uğraşım var.
Ne oluyor böyle ergenin yüzü bir karış? Sana ne oldu Efnan?
Hani sana dediydim ya bir kız var diye. Zarife. Babamla gördüm yine onu.
Bana biraz müsaade et. Yarın atlatayım. O meseleyle ilgileneceğim.
Yarın ne var ki?
Mühim bir iş.
Getir bakayım bugün atölyeden aldığın paraları. Heh. Al bakalım.
Bana hiç vermeyeceksin mi?
Bacak kadar boyunla sen parayı ne yapacaksın ha? Ha ekmeğini verdim. Yatacak yerin de var. Sen dua et. Yanıma almasaydın gibi titriyordun şimdi soğukta. Hadi. Şş. O Efnan bir daha senin yanına gelirse eğer onunla kesinlikle konuşmayacaksın. Anladın mı? Evlat gibi. İlle tek kelime çomak sokacak. Sen ona uymayacaksın, tamam mı? Bak hırsız derim, veririm seni askerlere.
Yok tövbe amca, verme. Hem ben onunla konuşmadım ki, o bana gel dedi.
Bak hele. Ee sen ne dedin?
İstemiyorum, ben burada iyiyim dedim.
Aferin. Aferin. Az da olsa aklın basıyor. Hadi yeter artık ekmek kemirdiğin. Yat zıbar. İyice uyu dinlen, yarın da işini iyi yap. Yoksa Galip Bey kapının önüne koyar seni. Oh, çattık ha. Niye ağlıyorsun şimdi?
Anamı özledim.
Of, of. Yıllarca Efnan'ın zırıltısını çek. Anam da anam, anam da anam diye. Şimdi de bu. Ne bitmez çilem varmış benim. Yeter artık zırlama. Ayağa bir kalkarsam eğer var ya.
Ne yapayım, durmuyor, içimden geliyor.
İçinden geliyormuş. Ölen gitti mi geri gelmiyor gayrı. Toprağın altına girdi mi kendini de yırtsan faydası yok. Hadi boş boş üzülmeyi bırak da uyu artık. İyice dinlen. Yarın da işini iyi yap. Bak yoksa paranı vermezler.
Gel kız! Gel nereye? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya! Hırsız köpek gel buraya gel!
Abla sakla beni abla.
Anam senin ne işin var burada? Nasıl buldun sen burayı?
Ben seni tanıyorum abla. Aziz Payidar'la evlenecektin ya sen. Sordum nerede oturduğunu, söylediler.
Dur bir dakika. Bu nasıl girdin böyle sen ayaklarına? Yazık bunun kız ayakları sırılsıklam olmuş. Bak şuna bak, çorapları morapları.
Ay, dur ben ona bir çorap getireyim.
Getirsin.
Efnan. Hay Allah.
Canım çekti kırmızı kırmızı elmalardan. Kaç gündür kuru ekmek yiyorum.
Veysel Efendi'nin evinde kuru ekmekten başka ne bulunur ki?
Kadınlar bana çok kızdı. Dönünce beni dövecekler.
Hayır. Hırsızlık yapmak çok kötü bir şey. Ama bir elma çaldın diye hiç kimse sana ceza vermez. Merak etme.
Sadece elma çalmadım ki.
Ya.
Başka ne çaldın?
Bir kere de ekmek çalmıştım. Veys amca yakaladı beni. Seni Fransızlara vereceğim dedi. Korktum.
Demek sen o yüzden ben burada mutluyum dedin öyle mi?
Ah güzelim. Kıyamam sana.
Bir daha aç kalırsan bizim eve gel, tamam mı?
Sizin ev neresi?
Galip Payidar Konağı.
Gelemem.
Korkmana gerek yok. Gel beni bul.
Korkma, ben seni yalnız bırakmayacağım. Bundan sonra böyle açta kalmayacağım.
Ekmek çaldım diye beni Fransızlara vermeyeceğiniz değil mi?
Canım benim. Tabii ki vermeyeceğiz. Ama sen de söz ver, bir daha artık hiçbir şey çalmayacaksın.
Tamam nene.
Ay boncuk gözlüm. Genç yaşta beni ne ne yaptı bak.